Merhabalar değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün de çocukların ve büyüklerin severek yediği magnolia tarifimle karşınızdayım. Yaparken keyif alacağınız eğlenceli ve leziz bir tarif. Hem göze hem de mideye hitap eden harika bir lezzet. Bu güzel lezzeti nasıl hazırlamışım? Gelin hep beraber izleyelim. Tarifime ilk olarak bisküvileri ve fındıkları hazırlamakla başlıyorum. Bir paket bebe bisküvisini rondoya alıyorum ve tamamen toz haline gelene kadar rondodan geçiriyorum. Bütün bu aşamaları muhallebi yapmadan önce yapın, hazır olsun. Çünkü muhallebiyi ocaktan indirdikten sonra tarifi hazırlamaya başlayacağız. Tamamen toz haline gelene kadar rondodan geçiriyorum. Hazırlamış olduğum bisküvileri genişçe bir kaseye alıyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde hiç büyük parça yok. Tamamen toz haline getirdim. Şimdi diğer yandan fındıkları aynı şekilde rondodan geçiriyorum. Bu tarifte bir su bardağı fındık içi kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yalnız fındıkları rondodan geçirirken çok fazla un ufak etmemeye çalışın. Hafif irili ufaklı olması lezzet açısından önemli. Fındıkları da rondodan geçirdim. Bisküvilerin üzerine döküyorum. Tarifte kullanacağım bisküvi karışımım hazır. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Sonrasında da çileklerimi hazırlamaya başlıyorum. Çileklerimi birkaç kez bol suda güzelce yıkadım. Sonrasında da kuruttuktan sonra bu şekilde yeşil kısımlarını kesiyorum. Sert kısımlarını da bir bıçak yardımıyla alıyorum. Bu şekilde hazırladığım çilekleri ikiye kesiyorum. Çileklerim de hazır olduğuna göre artık muhallebimi yapmaya başlayabilirim. Şu an ocağın altı kapalı. İlk olarak bütün malzemeleri ekleyip karıştırdıktan sonra ocağımın altını açacağım ve muhallebimi yapmaya başlayacağım. İlk olarak tencereye bir litre sütümü alıyorum.
Üzerine dört buçuk yemek kaşığı unumu ekliyorum. Malzemeleri teker teker ilave edeceğim. Her ilave ettiğim malzemeden sonra çırpıcıyla güzelce karıştırıp bir sonraki malzeme ilave edeceğim. Bu sayede muhallebi çok daha homojen, çok daha güzel olacak. Çırpıcıyla unu karıştırdım. Bir adet yumurta ekliyorum. Yumurtayı da güzelce karıştırıyorum. Muhallebi yaparken tahta kaşık veya metal kaşık kullanmanızı tavsiye etmem. Pütürsüz güzel bir kıvam almasını istiyorsanız çırpıcıyla karıştırmanızı tavsiye ederim. altı yemek kaşığı şekeri ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum. Dediğim gibi şu an ocağın altı açık değil. Bütün malzemeleri ilave ettikten sonra ocağın altını açacağım. Son olarak da bir paket yani iki yüz milim kremanın tamamını da ilave ediyorum. Bütün malzemelerimizi ilave ettiğimize göre artık muhallebimizi pişirmeye başlayabiliriz. Muhallebiyi pişirirken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası ocağın altı kısık olacak bir. İkincisi de sürekli çırpıcıyla karıştırmanız gerekiyor. Bu şekilde pütürsüz ve dibi tutmamış bir muhallebi hazırlamış olacaksınız. Çırpıcıyla karıştırırken tencerenin her yerine değmesine özen gösterin. Bu şekilde dibi tutmamış olacak. Şimdi ocağın altını açıyorum ve muhallebimi pişirmeye başlıyorum. Muhallebi piştikten sonra da ocağın altını kapatacağım ve bir paket vanilya ilave edip karıştıracağım. Sonrasında da tatlarımı hazırlamaya başlayacağım. Sürekli olarak kaynayana kadar çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Bütün bu aşamaları dikkatli şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Vermiş olduğum püf noktalar önemli. Bu şekilde püf noktalarına dikkat ederek hazırladığınız zaman şahane magnolialar hazırlayabilirsiniz. Bu tatlının lezzeti önemli olduğu gibi kıvamı da oldukça önemli. Bu yüzden en ince detaylarına kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş kıvamını almaya başladı gördüğünüz gibi. Ve ufaktan kaynamaya da başladı. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra maksimum bir dakika daha çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma yok.
Muhallebimiz de pişti. Son olarak da bir paket de vanilyamızı ekledikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Ve artık muhallebimiz hazır. Tarifimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bütün malzemeleri masaya alıyorum. Muhallebiyi son olarak bir kez daha çırpıyorum. Çünkü beklediği an hemen üzeri kabuk bağlıyor. Daha kolay servis edebilmek için ölçü kabının içerisine alacağım. Bu şekilde çok daha güzel servis edeceğim. Kıvamını görüyorsunuz. Hiçbir topaklanma yok. Şahane bir muhallebi oldu. Ben tatlılarımın sunumunda minik kavanozları tercih ettim. Dilerseniz bardakta, kupada veya kasede yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. İlk olarak önceden hazırlamış olduğum fındık bebe bisküvisi karışımından kavanozların dibine bir buçuk yemek kaşığı koyuyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum malzeme birebir tam geldi. Toplamda altı tane kavanoz tatlı elde etmiş oldum. Bu arada dilerseniz tatlıyı bu şekilde tek porsiyonluk değil, büyük borcamda da gayet güzel hazırlayabilirsiniz. Bütün kavanozları bu şekilde hazırlıyorum. Sonrasında da kenarlarına çilekleri dizeceğim. Bisküvileri bu şekilde eşitliyorum. Ben bu tarifte çilek kullandım ama isterseniz muzla veya kiviyle de bu tatlıları hazırlayabilirsiniz. Daha önceden bu iki meyveyle birçok kez magnolia tarifi hazırladım. Onlar da gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. İkiye kesmiş olduğum çilekleri gördüğünüz gibi kavanozun kenarlarına yerleştiriyorum. Sütlü tatlıların içerisinde en sevdiğim tatlıların başında gelir kendisi. Hem hafif hem lezzetli hem göze hem de mideye hitap eden bir tatlı. O yüzden sizler de bu güzel lezzeti deneyin diyorum. İtina ile çileklerimi dizmeye devam ediyorum.
Çileklerimin tamamını kavanozlara yerleştirdim. Şimdi muhallebiyi dökme zamanı. Muhallebi biraz beklediği için gördüğünüz gibi hafif kıvamı koyulaştı. Ama şu an hala sıcak. Sıcak sıcak kaselere veya kavanozlara koyuyoruz. Bütün kavanozları bu şekilde hazırlıyorum. Muhallebinin tamamını kavanozlara döktükten sonra üzerine kalan fındık bebe bisküvisi karışımını koyuyorum. Tamamını bu şekilde kavanozlara paylaştırıyorum. Şu anki görüntüleri bile oldukça iştah kabartıcı. Ama tabii ki bununla yetinmeyip sizlere çok güzel sunumlar hazırlayacağım ve farklı fikirler vereceğim. Her bir kavanozumu farklı şekilde süslüyorum. Sizlere fikir amaçlı. Sizler de beğendiğinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz tatlınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kenarlarına fındık dizdim. Ortasına da çilek batırıyorum. Veya bu şekilde hazırlayıp daha farklı bir sunumla tatlılarınızı güzelleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çileğe birkaç çizik atıyorum. Hafif bastırarak harika bir şekil veriyorum. Bu da çok şık oldu. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bu kavanozda da farklı olarak rulokat kullandım. Yine bu kavanozda da rulokat, çilek ve fındık kullandım. Süslemede alternatif çok fazla. Biraz da hayal dünyanıza kalmış diyebilirim. Tatlıları bu şekilde hazırladıktan sonra oda sıcaklığında soğutacağım. Sonrasında buzdolabına kaldıracağım. En az bir saat beklemesi gerekiyor. Tamamen soğumuş olması gerekiyor. Sonrasında da tatlılarınızı servis edebilirsiniz. Tatlılarımı buzdolabında bir saat boyunca beklettim. Güzelce soğudular. Şimdi sizlere dokusunu yakından göstereceğim.
Tatlılarımın dokusunu şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Muhallebinin kıvamı yumuşacık olmuş. Salladığınızda sallanıyor, o kadar yumuşak. Tadı, tuzu, her şeyi yerinde, harika bir lezzet. Sizler de vermiş olduğum ölçülere birebir uyarsanız ve vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz bu şekilde harika lezzetler hazırlayabilirsiniz. Bu tarifimin de sonuna geldik. Keyifli bir tarif oldu. İnşallah izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bambaşka tariflerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.